Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dinimizi öğreneceğiz. Ben Yakup'a soracağım. Yakup, bence ben sana sorayım. Sen de cevapla. Olur mu?
Evet.
Tamam. İlk sorumuz şöyle. Allah'ın ismi kaçtır?
99.
Aferin. Peki Peygamber Efendimizin adı nedir?
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Kıblemiz?
Kabe.
Peki Peygamber Efendimiz nerede doğdu?
Mekke'de.
Peki nerede vefat etti?
Medine'de.
Aferin. Peki Yakup, İslam'ın şartı kaçtır?
5'tir.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4.
Hayır, İslam'ın şartını.
5. İslam'ın şartı
Oğlum sayıyor işte.
5'tir. 5'tir.
Bir Allah.
Bir Allah'sı.
Ya Yakup.